Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Arduino ile R G B led yakmayı göstereceğim. Bir adet Arduino, bir adet breadboard, bir adet R G B led alacağız. Breadboard'u devrenin daha düzgün görünmesi için kullanacağız. L E D'in G N D bacağı hariç diğer üç bacağına direnç koymamız gerekiyor daha düzgün çalışması için. Yoksa L E D patlıyor, beş voltluk dayanamıyor. Gördüğünüz gibi dirençlerimi yerleştirdim. Şöyle düzgün şekilde ayarladım ve kablolamalara başladım. Burada G N D bacağını G N D'ye yerleştiriyorum. Üstüne gözleyerek mouse'u görebilirsiniz simülasyonda. Burada her bacağa farklı bir dijital pin bağlayacağız. Burada gördüğünüz gibi iki, üç ve dördüncü pinleri kullanıyorum. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaratmaz kodda düzelttiğiniz sürece. Kabloları yerleştirdim. Şimdi düzelteyim, biraz fazla sıkışık olmuş. Buradan kod kısmına geçiyoruz. Metin devam et. Burada yine fazla kısımları siliyoruz. Sıkıcı biliyorum ama yapacak bir şey yok. Her seferinde çıkıyor. Burada bunları siliyoruz. Bu kısmı da siliyoruz. Tamamdır. Şimdi tamamlara geçelim. Const int şeklinde tanımlıyoruz. Red eşittir iki, ikinci pine taktığımız için noktalı virgül yazıyoruz. Diğer bacakları tanımlıyoruz. Mavi. Niye İngilizce yazdım kırmızıya bilmiyorum ama içimden öyle geldi. Yeşili tanımlıyoruz bu şekilde. Yeşil yapmamız olmadığı için onu şey yapıyoruz. Yeşil yazıyoruz. Onun yerine istediğinizi yazabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yaratmaz. Burada pin modu olarak hepsini tek tek tanımlamamız gerekiyor. Pin mode, red, output, noktalı virgül hepsini aynı şekilde renklerine göre output şeklinde tanımlayacağız. Pin mode, yeşil, virgül, output, noktalı virgül yazacağız. Şimdi void loop kısmına geçiyoruz. Burada tek tek dijital çıkış olarak tanımlamamız gerekiyor. Digital write, red, high yazıyoruz. Diğer ikisini low yapmamız gerekiyor. Yani yazmasak da bir sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum ama ne olur normal yazalım, daha net görülür. Şu şekilde digital write mavi, yeşil, diğerlerini yakmak istediğimiz rengi high, diğerlerini low yapıyoruz. Tabi karışık da yapabiliriz, onu da göstereceğim zaten önümüzdeki dakikalarda. Gördüğünüz gibi kırmızı yanıyor. Şimdi bunlara farklı high, diğerlerini low yaparsak o renkte yanar. Şimdi delay ekleyeceğim ve diğer renklerde de tek tek yanmasını göstereceğim. Burada kopyalıyoruz, yapıştırıyoruz alt kısma. En üstteki red'e low, diğerine mavi high yapıp maviyi açmak istiyorum. Mavi high, diğerlerine low yaptım. Delay bin vererek yeşil de aynı şekilde yakacağım. Daha net görülmesi açısından. Buna delay ekleyerek bir saniye veriyorum ki net şekilde görebilelim. Yoksa çok hızlı geçtiği için hiçbir zaman göremeyecektik. Bunları yazdıktan sonra farklı renklerde yapmayı deneyelim. Yine buraya high yapıyorum. Görünce yakalım. Gördüğünüz gibi pembe yandı. Biraz daha delay vererek daha net şekilde görünmesini sağlayayım. Ya da direkt bunları sileyim. Yakalım.
Gördüğünüz gibi pembe yanıyor. Yani böyle istediğiniz renk karışımlarını edebilirsiniz diyecektim de fazla şansınız da yok yani, çok kısıtlı. üç tane renk olduğu için. Yani ortalama altı tane falan seçeneğiniz var. Gördüğünüz hepsini high yaptığımızda da beyaz yanıyor. Bunu low yapalım. Tekrar başlatalım. Gördüğünüz gibi turkuaz renginde yanıyor. Yani siz burada istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Olur yani. Hatta kumandayla şerit, satılan şerit ledler gibi de yapabilirsiniz. Güzel animasyonlar da oluşturabilirsiniz. Analog Read ile P W M çıkışları vardı. Bu üçte dörtte galiba. Onları bir değerler atarak daha kısık yanmasını sağlayabilirsiniz. Deneyelim, bir fark yaratacak mı bakalım. Analog Write Read yazmışım yanlışlıkla. Yazalım mavi iki yüz elli beş. Diğer yeşil de iki yüz elli beş yazalım. Bakalım bir şey fark edecek mi? Yeşil iki yüz elli beş. Hadi gördüğünüz gibi yakalım. Yine pembe yandı. Gerçek hayatta gerçekten fark edecektir de. Bu simülasyon olduğu için galiba fark etmedi. Yoksa mümkün değil yani birebir aynısı olması. Açıkçası söylemek gerekirse bugüne kadar YouTube'a yüklediğim bütün videolardan daha çok eğlendiğim, daha çok hayal gücümüze dayalı olabilen bir proje oldu. Yani böyle farklı renkler üretme açısından. Neyse, bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolara görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.